Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye rekorunu kırmış olabilecek bir videoyla karşınızdayım. Siz tabi ne diye soracaksınız, tabii ki de Moy yedide iki dakikada en çok para kazanma dünya Türkiye rekoru. Ee, bunu yaparken hiç zorlanmadım. Size de tavsiye edebilirim. Bundan daha iyisini de yapabilirdim ama niyeyse yapamadım. Videoda da görmüş olduğunuz gibi iki dakikanın sonunda bin altmış lira kazanmış oluyorum. Yani sadece iki dakikaydı. Bayağı kolay bir para. Size de tavsiye ediyorum. Siz de Moy yedi oynuyorsanız böyle kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Yorumlarda da sakın ağlamayın ne rekoru diye, eğlence amaçlı attım. Tamam mı? Bay bay.